Merhabalar çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
İyi misiniz?
Ben iyi değilim çünkü koronavirüsüne yakalanmışım ama atlatmışım. Annem öyle diyor.
Allah Allah. Yok yok, yakalanmadın daha, dur bekle. <laughs> Evet çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız hepinize kutlu olsun. Bugün, daha doğrusu bu sene yirmi üç Nisan'ı okulda birlikte kutlayamıyoruz ama internet sayesinde yine evlerimizden bir, bir aradaymışız gibi yirmi üç Nisan'ımızı kutlamaya çalışacağız.
Evet.
Nasılsınız? Heyecanlı mısınız?
İyiyiz. Evet. Çok heyecanlıyız. Ben çok heyecanlıyım.
<laughs> Mil- Milas da çok heyecanlıymış. Evet. Evet çocuklar. Biraz az kişiyiz. on üç kişiyiz. Herkesin ne yazık ki e, Zoom'a bağlanma imkanı yokmuş. Olanlarla bugün yirmi üç Nisan'ımızı kutlayacağız. Herkes birer şiir seçmişti. Şiirlerine çalışmıştı. O şiir, şiirleri okuyalım.
Ben seçmedim.
Ee, bakalım ne olacak, nasıl olacak? Sınıf, aa, sınıfları diyorum. Odalarınızı süslediniz mi?
Evet.
Evet. Hadi Gülseren, göster bakayım süslerini.
Evet.
Arkanda. Çok güzel. Eline sağlık. Efe, seninkileri görüyoruz zaten. Duvarını tamamen süslemişsin, güzel.
Öğretmenim bazıları
Öğretmen geliyor.
Olsun canım. Emir de arkasına bayrağımızı almış.
Bak öğretmen ne diyorsa cevap verin.
Evet. Fatih de balonları şişirmiş. Gül Cihan da, İlhan da bayrağını almış. Hafize de süslemiş ama camı süslediği için parlıyor. Tam göremiyoruz değil mi Hafize?
Oraya süslemadığımız da geldi.
Bir göster Hafize, ondan sonra yine normal yerine dön. Heh.
Çok güzel süslemiş.
Evet. Şükrü ile Geylani yan yana, kuzenler aynı evdelermiş bugün. Tuğba da süslemiş çok güzel bir şekilde. Evet. Bakalım Hafize gösteriyor. İbrahim'le Ömer süsleyebildiniz mi?
Hayır.
Olsun. Siz de şiirlere çalıştık mı?
Evet.
Tamam. Çok güzel. Hadi öyleyse çocuklar başlıyoruz. Biliyorsunuz her milli bayramda ne yapıyoruz? Önce istik-, e, saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı okuyup bayramımıza başlıyorduk. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Hadi o zaman herkes bir hazır ola geçsin. Hadi bakalım. Önce saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı.
Sen hazır ol da dur, hazır ol. Böyle.
Böyle.
Yani hazır, hazır durumda dur oğlum. Ha. Ayağını yapıştır.
Başlayınca da korkarım artık.
Nasıl?
Olmasın ben da da yükselen sancak. Ben yurdumun sen sen ocak o benim milletimin yıldızlar
O benim.
O benim benimdir o parlayacak. O benim o benim milletimin
Evet çocuklar, teşekkür ederim. Çok güzel eşlik ettiniz.
Rahat Rahat.
Şimdi e, hepinizin mikrofonunu kapatmaya çalışıyorum. Heh, şu anda herkesin mikrofonunu kapattım. Tek tek konuşturacağım sizi. Şiirlerinizi tek tek okutacağım. Duygularınızı tek tek alacağım. Diğer seslerle karışmasın diye böyle bir yöntem izleyeceğiz. Gülseren'le başlıyorum. Gülseren merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Neler hissediyorsun bugün?
Çok mutlu hissediyorum. yirmi üç Nisan geldi. Yani <laughs>
Evet. Aa, bu arada bir şey konuşalım.
heyecanlıyım.
yirmi üç Nisan ne demekti? Ne demekti yirmi üç Nisan?
Öyle ifade, kendi ifade et.
Bir parmak kaldırın bakayım. yirmi üç Nisan ne zaman ilan edilmişti? Neden ilan edilmişti?
Bana ne zaman ilanmışlar?
Düşüncelerini söylemek isteyen var mı? Evet, Gülseren.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide ilan
Ne oldu? Ne olmuştu o tarihte?
Büyük Millet Meclisi açıldı. Çocuklara armağan.
Ne olmuş?
Söylesene.
Heyecanlandım, söyleyemiyorum.
<laughs> Heyecanlandı. Evet. Emir.
T B M M ilan edilmişti.
T B M M açılmıştı, değil mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı.
Söylesene ya.
İlerleyen zamanlarda da biz yirmi üç Nisan'ı Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlamaya başlamıştık.
Bunu da mikrofon.
Peki kaç ülkenin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı var? Dünyada kaç ülkede Çocuk Bayramı var? Hafize?
Bir.
Bir. Hangi ülkede?
Türkiye.
Öyleyse bu dünyanın en şanslı ülkesindeki çocuklar kimler?
Türkiye.
<laughs> Evet.
Bir.
Bu açıdan çok şanslısınız ki Mustafa Kemal Atatürk gibi bir lideriniz var ve sizlere Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı hediye etmiş. Bunun kıymetini bilip bu sevgiyi, bu coşkuyu yüreklerinizde bir ömür yaşamanızı arzularım. İnşallah böyle devam eder. Evet, hadi bakalım. Şiirlerimizde, güzel sözlerimizle ve kendi düşüncelerinizle başlayalım. Gülseren, sen bize bugün ne okuyacaktın?
yirmi üç Nisan'la ilgili şiir.
Hadi bakalım Gülseren'i dinleyelim.
yirmi üç Nisan bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdumun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte büyük millet
Baba ne yap?
sevindirir milleti.
Gülseren, bir ses gitti canım, dur kusura bakma. Bir daha baştan alabilir miyiz?
Tabii ki de.
Hadi bakalım baştan alalım. Lütfen diğer herkes sessiz olsun. Herkesin mikrofonu açık. Sadece arkadaşlarınızı bitirince alkışlayabilirsiniz. Tamam mı? Onun dışında lütfen arkadan da konuşma olmasın. Anneler, babalar, sizin sesleriniz de geliyor. Dikkat ederseniz sevinirim. Hadi Gülseren.
yirmi üç Nisan bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdumun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
Evet, teşekkür ederiz Gülseren. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yarın yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz senin de. Efe.
Sana armağan bu güzel güne.
Seninki güzel söz müydü Efe?
Öğretmenim şiirdi.
Hadi başla bakalım.
Sana armağan etti bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün. Çocuk bayramı. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bu. Ba- Bayrağı sev arkadaş. Dalgalandıkça büyür.
Teşekkür ederiz.
İki hocam.
Efe, bayramla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Hadi bakalım seni dinleyelim. Çocuklar siz biraz sessiz olur musunuz? Bir saniye Efe. Bir saniye. Evet Efe, sadece seni dinliyorum.
Okulumu özledim, sizi özledim, arkadaşlarımı ve okulda yirmi üç Nisan'ı kutlamayı özledim.
Biz de çok özledik Efe. İnşallah en kısa zamanda kavuşuruz.
Koronavirüs.
İnşallah.
Koronadan bir kurtulalım, kavuşalım. Evet, teşekkür ederiz.
Bir şey.
Efe'ye de sözümüzü verdik. Sıra geldi Emir'e. Emir merhaba.
Merhaba.
Seninki şiir miydi, güzel söz müydü?
Şiir, şiir.
Hadi bakalım seni dinleyelim.
Egemenlik Bayramı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. yirmi üç Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk çalış, övün, güven.
Teşekkür ederiz Emir. Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Evet, hepimizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz Emir. Emir sen pek beni özlemiş, arkadaşlarını özlemişe benzemiyorsun ama. <laughs> Özledin mi yoksa?
Özledim öğretmenim.
<laughs> Biz de özledik.
Hangisi Emir?
Teşekkür ederiz.
Hı.
Evet, gelelim Fatih'e. Fatih merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sen iyiyiz biz de, teşekkür ederiz. Şiir mi okuyacaktın, güzel söz mü?
Şiir okuyacağım öğretmenim.
Hadi bakalım seni dinliyoruz Fatih.
yirmi üç Nisan. Dün gece anneciğim öperek dedi uyan. Bugün senin bayramın. Kalk bak süslendi her yan. Baktım her taraf süslü. Sokaklar dolu insan. Dedim anne bu neden? Dedi yirmi üç Nisan. Temel bayrammış. İnan kutlu olsun kardeşim. Gel, geldi yirmi üç Nisan.
Teşekkür ederiz Fatih. Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Sizi çok özledim.
Teşekkür ederiz. Senin de kutlu olsun Fatihciğim. Evet, Gülcihan'la hemen Fatih'in üst katına geçiyoruz. Üst katta mı alt katta mı Gülcihan Fatih?
Alt katta.
Hemen alt kata iniyoruz. Alt kattan Gülcihan'a bağlanıyoruz. Merhaba Gülcihan.
Nasılsınız öğretmenim?
İyiyiz. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz.
Evet, seninki şiir miydi, güzel söz müydü?
Güzel söz.
Hadi dinleyelim bakalım.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Geleceği, geleceği, <laughs> geleceği ışığa boğan...
Heyecanlandın mı?
Evet.
Hadi biraz daha, bir kere daha baştan alalım.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Geleceği, memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz.
Kimler bunlar?
Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü öğretmenim.
Tamam da kim geleceği bir ışığa boğacakmış? Kim ülkemizi?
Bizler.
Sizler. Teşekkür ederiz. Söylemek istediğin başka bir şey var mı Gülcihan?
Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Senin de Gülcihan. İlhan?
Benim, öğretmenim benimki şiir.
İlhan kim?
Hadi bakalım dinliyoruz.
Ay söz söz.
Hı. Söz.
Hadi söyle tamam.
Cumhuriyete
Dın dın dın.
İlhan internetin İlhan
Cumhuriyete bağımsızlık milli egemenlik.
İlhan
Konten.
İlhancığım internetin çok kötü. Senin sesin tam gelmiyor. Bir daha tekrarlar mısın bakalım anlayacağız mı?
Tamam. Tamam. Cumhuriyete bağımsızlık ve milli egemenliğe sahip çıkan en büyük hazinemiz çocuklarımıza yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun. Teşekkür ederiz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı İlhan?
Herkesi, herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun. Görüşürüz İlhan. İlayda.
İlayda nasılsın?
Öğretmenim, siz nasılsınız?
Hadi sen... İyiyiz, teşekkür ederiz. Seni dinliyoruz.
Benimki şiir.
Hadi bakalım.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan.
Teşekkür ederiz.
Ben artık çıkabilir miyim?
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
O da, o da biraz daha var. Öbür bayram hangisiydi? Evet, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederiz İlayda. Oradan da kötü abla gülüşünü de duymadık değil. Lütfen kardeşimize öyle gülmeyelim. Evet, Şükrü ve Geylani merhaba.
Merhaba.
Şükrü, seninki şiir miydi, güzel söz müydü?
Bir,
Hadi dinleyelim seni. Biraz yüksek sesle.
yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevilmeyen yok inan. Saçtığı mutlulukla neşe doluyor her yan.
Evet Geylani, seninki şiir miydi, söz müydü?
Evet.
Hadi seni dinleyelim.
Her çocuğun doyasıyla yaşaması gereken yirmi üç Nisan Türkiye'nin tek kutsal bayramıdır.
Alkış.
Teşekkür ederiz. Geylani ve Şükrü, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ve herkesin Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Geylani, sen bir şey söylemek ister misin?
Emir.
yirmi Evet.
Hadi dinliyoruz.
yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Evet İbrahim, seni dinliyoruz.
Bugün ne mutlu bize, haydi hep gülsenize, müjde doğa denize, geldi yirmi üç Nisan. Sokaklar dolu bayrak, yollara kurulmuş tak. Şöyle bir etrafa bak, geldi yirmi üç Nisan.
Teşekkür ederiz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Dinliyoruz.
Herkesin yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz canım. Senin de. Evet, Hafize'ye geldik.
Sanki her tarafta var bir gücü, en
Gün, çünkü kimse
bugün
bugün.
bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Teşekkür ederiz Hafize. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Var. Arkadaşlarımı ve sizi çok özledim. İnşallah bu hastalık geçecek. Beraber yine ders yapacağız.
Kavuşacağız. İnşallah Hafize, biz de çok özledik.
Baba bak, bir sefer sizin dersinize ben de yanınızda olacağım.
Tamam. Gelsin mi Milas'ta?
Gelsin.
<laughs> Tamam.
Hep istiyorum, siz sadece öğretmenler toplantısında getiriyorsunuz.
<laughs> Evet, evet. Doğru diyorsun. Evet, teşekkür ederiz Hafize.
Sıkılıyorum ben de.
Ömer'le devam edelim.
Öğretmenim benimki şiirdi.
Hadi dinleyelim Ömer.
Düşmanların elinden bizi kurtaran sensin. Bu vatanı yeniden özenle kuran sensin. Adını küçük büyük anıyoruz her zaman. Adı büyük Atatürk, anlı şanlı kahraman.
Teşekkür ederiz Ömer. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet öğretmenim.
Seni dinliyoruz.
Sizi ve arkadaşlarımı çok özledim. İnşallah bu hastalık kimseye geçmez.
İnşallah ve tez zamanda kavuşuruz. Hadi görüşürüz Ömer.
Aa, orada Milas yazıyor.
Tuğba ile devam edelim.
Orada Milas.
Tuğba merhaba. Aa, tam Tuğba'ya geldik. Tuğba dondu sanırım.
Di- diğer kişilerde devam edelim o zaman.
Tuğba. Tuğba.
Ee, Zeynep Sıla var. O da kamerasını ve sesini açamadı. Azıcık Tuğba'yı bekleyelim. Day Tuğba, ilk Tuğba geldi. Sonra Tuğba'ya sıra gelene kadar Tuğba koptu gitti. Bakalım gelecek mi, geri gelebilecek mi? Gelir şimdi. Azıcık Tuğba'yı bekleyelim çocuklar. Evet, nasıl geçti sizce yirmi üç Nisan'ımız şu anda? Mutlu oldunuz mu böyle bir çalışmadan?
Evet.
Evet.
Güzel oldu mu?
Evet. Evet.
Güzel süslemişsiniz evinizi, şiirlerinizle güzel çalışmışsınız. Teşekkür ederim.
Şu an on bir kişi. Hmm.
on üç kişi. Bak şurada yazıyor.
on üç.
Yiğit de geliyor.
He, on üç.
Yiğit de Zeynep Sıla'nın internetinde bir sıkıntı var. Tuğba tam bağlandı. Ay sıra ona geldi gitti.
Öğretmenim.
Efendim?
Benim kardeşim bile yirmi üç Nisan'ı sevdi.
<laughs> Durun bir şu Tuğba'yı arayayım bakayım. Bir şey oldu herhalde. İnternette sıkıntı oldu. Zeynep'i de bir daha katayım.
Zannedilen görünüyor musun? Onu göremiyorsun. Bana değil.
yirmi üç tane yaptın mı? Ha?
Heh, tamam geldi.
Ne ettin yirmi üç Nisan?
Tam Tuğba'ya sıra gelmişti. Bağlantısı koptu şu anda. Geri geldi.
yirmi üç Nisan mı verdin bize?
Tuğba hoş geldin.
Ha?
Bulduk.
Tam sana sıra geldi Tuğba. İnternetinde sıkıntı oldu herhalde. Hadi seni dinliyoruz Tuğba. Seninki şiir miydi, söz müydü?
Ş- e, şiir.
Hadi seni dinliyoruz.
Kim şu?
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Teşekkür ederiz Tuğba. Senin söylemek istediğin bir şey var mı yirmi üç Nisan'la ilgili?
Ee, yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Öğretmenim seni çok özledim. Öğretmenim keşke sana kavuşsam filan. Hiç yok yani. Hiç aşk olsun. <laughs> Var mı yok mu?
Ee, var.
<laughs> Teşekkür ederim Tuğba. Evet çocuklar, çok mutlu oldum. Güzel bir yirmi üç Nisan oldu. Yiğit bir türlü bağlanamadı ne yazık ki. Sıla'nın bağlantısı sürekli koptu. Bir iki arkadaşınız yine e, bağlanamadılar. Ama olsun, az olsak da e, güzel bir çalışma oldu. Katıldığınız için, geldiğiniz için, zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Siz son cümlelerinizi alayım, sonra görüşürüz diyelim. Anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık.
Hadi bakalım, bir şey söylemek isteyen varsa dinliyoruz.
Anlaştık.
Aa durun, tam Sıla geldi, bir daha gitti. Yiğit de Sıla, katılabilecekseniz bekliyorum. Yoksa gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. beş, dört, üç,
İki.
iki, bir, sıfır.
On. Hayır. On.
Evet çocuklar, var mı bir şey söylemek isteyen?
Öğretmenim,
Efendim?
sizi çok özledim. Bir de arkadaşlarımı özledim.
Ben de hepinizi çok özledim çocuklar. İnşallah en yakın zamanda kavuşuruz. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşça kalın. <laughs> Bay bay. Bay bay.
Bye.